Survivor'da kim elendi? 9 Temmuz 2020. Survivor'da kim elendi? Dokunulmazlık oyununu kim kazandı? Sorusunun yanıtını merak ediliyordu. 9 Temmuz 2020 tarihinde ekrana gelen bölümde Survivor dokunulmazlık oyunu ile son eleme adayı belli oldu. Cemal Can'ın kazandığı dokunulmazlık oyunun ardından ilk eleme adayı Elif oldu. Survivor 9 Temmuz son bölümünde ise yarışmacılar ikinci dokunulmazlık oyunu için parkurdaydı. İlk olarak sıralama oyunun oynandı. Sıralamayı parkurdaki en iyi süreyi Cemal Can yaparken, son ikide olan isim Barış Murat Yağcı ve Elif Gören'e aitti. Barış ve Elif dokunulmazlık oyunundan önce ön eleme oyununda mücadele verdi ve bu karşılaşmada galip olan isim Barış Murat Yağcı oldu. Elif, ikinci dokunulmazlığa veda eden ilk isimdi. Dokunulmazlık yarı finalinde Berkan ile Yasin, Barış ile de Cemal Can karşı karşıya geldi. Berkan-Yasin karşılaşmasından galip gelen taraf Berkan olurken, Cemal Can Barış mücadelesinde gülen taraf Cemal Can oldu. Berkan ve Cemal Can dokunulmazlık finalinde kozlarını paylaştı. Survivor 2020'de bu akşam yaşanacak eleme heyecanının sonunda kim elenecek? Elif mi, Cemal Can mı? Merak edilen sorunun yanıtı belli oldu. Survivor'dan elenen isim Elif. Hazırlayan Gündem Survivor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.